Arkadaşlar, Arda abisinin canlarıyla ne oynuyoruz? Kör maymun.
Yarama gösterin. Ayağım ağrıyor.
Başlıyoruz. Hazır mısın? Hadi biraz enerjini yükselt Perit. Başlıyorum. 3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon bebel abidir. Ya hiçbir şey göremiyorum.
Ama ben de diyeceğim.
Sen ebe olacaksın. Sesime gel.
Sesime gel.
Ben niye maskemi çıkartmıyorum ya?
Sesime gel. Ya gözünü açtın ama.
Olsun, Mira 5 yaşında. Lütfen. Mira 5 yaşında. Hadi biraz yüzünüz gülsün ya. Sesime gel.
Adamı yapmışsın.
Sesime gel.
Yakaladım.
Ama olsun, yine de ebe olmak istiyorsun bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin yaşında olsam ebe olmak istemezdim.
Ben ebe olabilir miyim?
Olmak mı istiyorsun? Tamam hadi böyle de ebe olacak senin yerine Mira.
Yey, şimdi çok hızlı olacak.
Gerçekten senin yaşında olsaydım. Gerçekten. Mira 5 yaşında, daha en güzel yaşı.
Neden? Çok hızlı oynuyor.
Ben de çok hızlı oynuyorum ama işte. Sesime gel. İhanete bak. Pekala dostum. Bizi sen istedin.
Arda abi, gel gel.
Benden sonra sen ebe olmak ister misin?
Evet.
Tamam hadi.
Veya ben ebe olmak istiyorum.
Ben tekrar ebe olmak istiyorum, ne olur.
Hayır ben. Hayır ben.
Hayır ben. Sen zaten beni ebeledin.
Lütfen ben.
Tamam yapma sen. Tamam al al al. Al tamam al tamam.
Gol girecek. Gol giriyor.
İkiniz ebe olun. Kızlar takımı.
Ancak bu bir plandır.
İki kişi ebe, hadi çok heyecanlı. Ya Allah'ım, zaten tek kişi zordu. Şimdi iki kişi kaçamayacağım. Ya kaçamıyorum. Ya hayır, yine yaşta ebelendim. Mira yine yakaladın beni, ebeledin. Şimdi biz ikimiz ebeyiz. Siz de iki kişi ebeydiniz ya.
Şöyle ve bu ebe.
Bayaz da Arda abine be. Arda abinin ismini hala ezberleyemedim. Hadi. Hadi Ayaz. İkimiz ebeyiz dostum. Hadi. Başlıyoruz.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon. Bebeğe bibe. Kör maymun.
Arda abi ben kameraman olacaktım.
Tamam. Da şu an çekiyoruz.
Alayım kamerayı.
Telefon düşebilir ama yavaş. O yüzden ben tutuyorum.
Tamam, ben tutarım.
Çok güzel gol çıkartabilirim.
Arkadaşlar ebeleyiz ya. Sesler geliyor.
Evet arkadaşlar. Arda abi şuradan görünüyor. Görünüyor mu bilmem. Ben niye sessiz konuşuyorum lan? Evet, bu oyunda güçlenmeliyiz.
Hayır ben. Sen ebesin.
Ya senin golün olsun diye ellemedim Barış.
Ben maymun oldum.
Kolay gelsin. Ben
<laughs> Hadi be. Şaka yaptım ha. Hadi be.